Anneler Günü dolayısıyla MHP lideri Devlet Bahçeli bir mesaj yayımladı. Her anne özel, her anne önemli, her anne övünç kaynağıdır. Onları üzmeyelim, onları incitmeyelim, onlara asla yüzümüzü dönmeyelim dedi.
Onları üzmeyelim, onları incitmeyelim, onlara asla yüzümüzü dönmeyelim. Bilelim ki anne hayattaki ilk ışığımız, ilk sıcaklığımız, ilk güvencemiz, ilk nefesle son nefes arasındaki güneşimiz ve güldestemizdir. Annenin kırılması ve gücenmesi alemin mahzunlaşmasıdır. Bu sözler MHP lideri Devlet Bahçeli'ye ait. MHP lideri Devlet Bahçeli sosyal medya hesabından Anneler Günü mesajı yayımladı.
Doğumla ölüm arasında tıpkı bir sarkaç gibi gidip gelen, bir teviye devam eden, inişli çıkışlı pek çok patikası olan, her insanın ayrı bir hikayesine de sahnelik yapan şu fani hayatın gerçek anlamı, genel ahlaki fikri annelerimizin muhterem varlığında ve muazzez vakarında mahfuzdur. Anne merhamet ve metanet duygusunun nişanesi, karşılıksız sevgiyle beraber sabır ve sağduyunun timsalidir. Her anne özel, her anne önemli, her anne övünç kaynağıdır.
MHP lideri Devlet Bahçeli şehit annelerini de mesajında unutmadı.
Fedakarlığın burcu olan annelerimizin hayır dualarına layık olabilmek niyazıyla hayatta olan annelerimize sağlıklı bir ömür, halen tedavi altında olanlara şifalar, vefat eden annelerimize de Cenab-ı Allah'tan rahmetler diliyorum. En başta şehit annelerimiz olmak kaydıyla bütün annelerimizin Anneler Günü'nü gönülden tebrik ediyor, sonsuz hürmetlerimi sunuyorum.